Fiyatlar. İnsanlar bayağı sabretti gene ama son yıllarda yani bağını kaldıran çok oldu.
Yani başka alternatif ürünlere geçtiler diyorsun yani.
Tabii, mesela zeytin dikiyor, bağı kaldırıp veya farklı bir şeyler yapıyorlar.
Kökledi. Evet.
Yani onun gibi bu sene Allah'ın izniyle bu sene biraz çiftçinin yüzü güldü.
Yani üzüm bağı yapanlar.
Fiyatlar iyi yani 20 ile 25 arasında bu sene fiyatlar.
O kilosu 20-25 TL arasında.
Aynen, aynen, aynen.
O zaman amcaoğlu bu iş şu anda tatmin edici. Güzel bir para yani.
Bu sene iyi. Bu sene iyi.
Yani neredeyse bir tane salkımın 1 kilo geldiği ya.
Ya hava şartları biraz bu sene kötü gittiği için işte diğer bölgelerde de yani rekolte düşük olduğu için bize de yansıdı.
Hı hı. Ya bizim buranın üzümüne biraz rağbet var ekonomi olarak bize.
Yansıdı. Bize de yansıdı. Aynen.
İnşallah bundan sonra da fiyatlar düşmez diye tahmin ediyoruz, değil mi?
İnşallah. İnşallah. İnşallah düşmez.
Bu fiyattan gider inşallah. O zaman burada 6,5-7 ton olursa 20 liradan verirsek 140 Allah bereket versin.
130-140 lira para olur.
Bunun tabi maliyeti açısından yarı yarıya maliyet gider mi amcaoğlu masrafı?
Allah Yarı yarıya gitmez amcaoğlu gene. Şöyle.